Herkese selam dostlar. Bugün sportlarımızla beraber Sazak Koyun'dan Ceneviz Koyu'na doğru yol alacağız. Yanımda Osman abi var. Osman abiyle birlikte Ceneviz Koyu'na doğru gitmeyi düşünüyoruz. İyi seyirler.
Dalgam fazla geliyor senin.
Öyle mi dedin?
Lan baksana. Kesiyordu. Burak bayağı bir fazla. Bak böyle ara ara geliyor ya. Bayağı bozdu bayağı. Vereceğim şemsiye su. Biraz.
<coughs> Katarım ben bir yere. Herkese tekrardan merhaba. Ceneviz Koyu'na doğru yol almıştık ama e, hava çok kötü olduğu için Ceneviz'e ulaşamadık. O yüzden geri döndük. Şöyle bir koy var. Burada buraya çektik suplarımızı. Şimdi denize gireceğiz. Hemen şu karşıda bir kaya var denizin ortasında. Oradan atlamayı düşünüyorum ama bakalım bir yüzerek gideceğiz. Ardından hava düzelirse koyuna doğru geçme şansımız olabilir. Evet dostlar.
Insta üç yüz altmış X beş kameram vardı. Kameramı suya sokup çıkarttığımda baktım ki kamera merceklerinin içine su kaçmış. O yüzden telefona geçtim şimdilik. Çekimimizi telefonumuzla devam edeceğiz. Şu görmüş olduğunuz şu kaya, o kayadan atlayacağım. Gelin birlikte seyredelim. Kayaya doğru ilerlemeye başladık. Şimdi kayaya çıkmış bulunmaktayız. Biraz daha yukarı çıkacağım. Osman abi beni buradan veya denizin içinden video çekecek. İyi seyirler. Evet dostlar, şimdi kayanın üstüne çıktık. Buradan atlayış yapacağız. Atlıyorum abi.
Atla atla. Çekiyorum hadi Bertuğ.
Süper. Evet dostlar, şimdi <clears throat> atlayış yapıp geldik. Suplarla birlikte Sazak Koyu'na doğru gideceğiz. Bir atıştırmalık yemek gibi bir şey yapacağız. Ardından hava düzelirse Ceneviz Koyu'na doğru yol alacağız. Abiyle birlikte odun toplamaya çıktık. Karnımızı doyurmak için mecburen odun topluyoruz. İşte bundan sonra bir ateş falan yakmayı düşünüyoruz.
Ormanın derinliklerinde.
Ateşi yaktıktan sonra sucuk falan aldık. Sucukları falan pişiririz büyük ihtimalle. Birkaç atıştırırız. Ondan sonra hava düzelirse biraz açılırız. Bakarız duruma göre. Ateşi yaktık. Osman abi sucukları kıyacak şimdi. Taşın üstünde pişirmeyi düşünüyoruz. Şöyle bir taş buldum. Düz bir şekilde. Ateşi ona göre ayarlayacağız. Bakalım sucukları taşın üstünde pişirmeyi düşünüyoruz.
Merhaba dostlar. Bir yandan çayı da yapalım.
Seneye abi MasterChef'e gidiyoruz mu?
MasterChef benim için düşük yani. Evet arkadaşlar. Şu anda çayımızı koyduk. Bertuğ Bey de taş üstünde sucuk deniyor ilk defa. Öyle bir akıl verdi ama güzel olacak gibi. Şiş.
Evet, bugün de paddleboard maceramızın sonuna geldik. Hedefimizde Ceneviz Koyu'na gitmek vardı ama nasip olmadı diyelim. Ceneviz Koyu'na giderken çok dalgalıydı. Hani aslında hava durumuna da bakmıştık. Yani güzeldi ama güzel gösteriyor gibiydi. Biz bir şansımızı deneyelim dedik. Uzun zamandır planlıyorduk. Oradan Ceneviz Koyu'na gidemedik. Sazak Koyu'nun biraz ilerisinde sol tarafta güzel bir yer bulduk, sahil gibi. Oraya çıktık. Ve denizin ortasında biraz büyük taş vardı, yüksek. Oradan atladık. Zaten videoda da göreceksiniz. Ondan sonra hani gün güzeldi. Paddleboard eğlenceli geçti ama biraz dalgalıydı. Dalgalı olmasa tabii ki de daha iyiydi ama böyle olacakmış. Osman abiyle beraber Salt Osman, namı değer.
Merhabalar.
Onunla beraberdik bugün. Ya böyle bir macera Sazak Koyu'na da gitmedik demeyiz.
Ama bunun tekrarı yaşanacak. O Ceneviz'e kesin gidecek supla.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Ceneviz'in kaçarı yok.
Deniz ya deniz ayrı bir manzara. Ondan sonra hava ayrı bir güzel. Denizin saflığı, berraklığı. Yani gidilecek yani, o anlatılmaz yaşanır yani bu. O Ceneviz'e kesin gidilecek. Bugün olmaz, yarın olur. Bir gün gideceğiz.
Elbet bir gün.
Güzel bir gündü yani. Ertuğ sendeyiz.
Evet dostlar, bugün de bu şekilde bitirdik. YouTube kanalına beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.